Vay.
Sosin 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 amer gülçiyay.
Kızı çuye dilane pam kembere badale.
Kizik çune dilale hem kembere badayı. Jeşti ramusane akıl o sevda nemay.
Geçlerdi ramusane akıl sevda nemay.
Sosin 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 amer gül beleke.
Kızı çuye dilane pam kembere feleke.
Keçik çune dilale hem kembere xeleke. Zerdi ramusane akıl o sevda geleke.
Geçlerdi ramusane akıl sevda geleke.
Helal. Geç derdi ramusane akıl o sevda geleke.
Akıl sevda geleke.